Selamünaleyküm değerli dostlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Kahramanmaraş'ın Andırın Toros Dağları'nın son silsilesindeyiz. Etrafa şöyle bir bakın. Yoğun yemyeşil bir ortama girdik. Nisan ayı. Harikulade baharın getirmiş olduğu güzellikleri görüyorsunuz. Şimdi bu güzellikleri doğadaki bu insanoğluna armağan olarak verilen güzellikleri siz değerli dostlara, insanoğluna ne fayda sağladığını ve burada ekstradan neler yapılabilirse ülkemize ne katma değer kazandırırız, köylümüze ne katma değer kazandırırız, onun çalışmasını yapıyoruz. Burada yanı başımda hemen Oğuzhan kardeşim var bu köyden. Oğuzhan kardeşim, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba abi, hayırlı günler dilerim.
Hayırlı günler. Bizle muhabbet ettikten sonra defne dikmek için karar verdiniz ve ne dedim size?
Aynen abi.
Ağaç olmayan, orman vasfını kaybetmiş her yere defneyi dik geç, değil mi?
Evet abi, defne yetiştirip dikebilirsiniz dediniz. Aynen abi.
Ve bu yetiştikten sonra bunun yaprakları hazinedir. Tohumu da hazinedir.
Evet abi.
Bundan elde etmiş olduğumuz yaprak ve tohumdan biz mamuller üretip şampuan, krem, işte defne yaprak yağı ve diğer tıbbi ürünlerin içerisinde ham madde olarak bunları üretip memleketimize ekstradan, yani boş duran arazileri değerlendirerek buraları katma değer olarak kazandıracağız.
Evet abi.
Şimdi neler yaptık onu bize anlatır mısın?
Abi bunları, defneleri ben yetiştirdim bunları. Tohumdan yetiştirdim.
Hı. Evet.
Zibil, toprak.
Sen anlatmaya devam et.
Bu zibille toprakla karıştırdık abi, fideledik.
Evet.
Bir sene sonra bunlar çıktı.
Harika. Şu anda sürgünleri güzel gözüküyor. Benim dediklerim harfiyen yaptığınız gözüküyor.
Ondan sonra evet abi.
Evet, şurada da fidanlarımız. Şöyle görelim arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz orman vasfını kaybetmiş arazilerin tamamına, cücük sen öte git. <laughs> O da bizimle birlikte geziyor şu anda.
Aynen.
Bu şekilde defnelerimizi diktiriyoruz. Ve bu defneler 2-3 seneye kadar Allah'ın izniyle yapraklarından faydalanılacak konuma gelecek. Değil mi Ozan kardeşim?
Evet abi. Aynen abi.
Kaç fidan diktik bu sene Ozan?
Bu sene 3000 kök ektim abi. Hedef 20.000 kök.
Allah'ını severim senin. İşte bize böyle idealist gençler lazım.
Evet abi.
Köyle, yani gençlerimizin yeniden köydeki arazilerine dönüp buradaki atılmış gibi gözüken, yani bir işe yaramadığı zannedilen arazileri doğru şekilde değerlendirip yanına bir eğil de seninle bir arkadaşımızı tanıtalım.
Aynen abi. Evet abi.
Evet, bu Oğuzhan kardeşimiz, bu da Defne'miz. İkisi de bizim canımız, ciğerimiz.
Teşekkür ederiz abi.
Allah razı olsun. Aha, aşağı doğru gidiyordum. Şimdi bak Oğuzhan, sana bir şey daha göstereceğim.
Evet abi.
Gel. Bak şuraya doğru gidelim.
Aşağı doğru gidebiliriz abi. Gelebiliriz bahçenin.
Bak şimdi kardeş, şimdi doğadaki bitkileri doğru tanırsan Doğanın ne kadar bereketli olduğunu hem kamuoyu öğrenmiş olur hem de sen bu konuyla ilgili bilgi sahibi olursun. Bak şu görmüş olduğumuz bitki ne biliyor musun?
Evet abi. Bilmiyorum abi.
Bak Oğuzhan. Bu Melisa.
Melisa.
Dünyanın en iyi sakinleştiricisi.
Evet abi. Evet abi.
Bunu toplayıp bak daha da şu anda sizin bu bölgede harikulade yetişmiş.
Evet.
Bu da buraya çok uyumlu olduğunu gösteriyor. Bunu toplayıp gölgede kurutup özel paketler yaparsan ben sizin adınıza şehirdeki insanlarımıza bunu ulaştırırım.
Evet abi. Evet abi. Evet abi.
Biliyorsun dünyanın en büyük sıkıntılarından bir tanesi şu anda stres.
Aynen. Aynen abi.
Stres olayını bu görmüş olduğumuz bitki arkadaşlar tamamen yok ediyor. Yani doğal bir psikoloji uzmanı.
Evet abi.
Yani sizin psikoloğa gitmek yerine şu bitkiyi doğru şekilde günde akşamları yatmazdan önce bir çay bardağı demleyip içtiğinizde, yani sıcak suyu kaynamış suyun içerisine atıp 5 dakika beklettiğinizde o çayı içtiğinizde o gün öyle bir uyku uyursunuz ki 3 boyutlu rüya görürsünüz.
Evet abi. Evet abi.
Bu da benden size garanti, bu da benden sana bilgi.
Evet abi. Sağ ol abi. Sağ ol. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Şimdi yani bu da gösteriyor ki bu arazide sadece defne değil, defnenin arasında bu şekilde melisayı da çok rahat bir şekilde yetiştirebileceğini gösteriyor Oğuzhan kardeşim.
Evet abi.
Tamam mı? Bak burada defnemiz dikmişsin. Eline sağlık. Bizden aldığın bilgileri harfiyen uyguladığın için sana hasreten teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. Biz de teşekkür ederiz abi.
Ve diğer insanlarımıza da diyorum ki bırakın şehirlerde asgari ücretle birilerine kölelik yapmayı. Oğuzhan kardeşimiz burada örnek oldu. Sizler de köyünüze dönün. Köyünüzde hayvancılık yapın. Ekin, biçin, arazinize sahip çıkın. Çünkü dünyada kıtlık krizi adı altında insanları hipotek altına almaya çalışıyorlar. Arkadaşlar kendimize gelmemiz lazım. Özümüze dönmemiz lazım. Yeniden biz olmamız lazım. Onun için buradaki çalışmaları sizlerle paylaşmak çok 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 önemli. Gerçekten yatırım yapmak isteyen arkadaşlar varsa bilgi olarak destek olma sözü veriyorum. Yani bak ta Ankara'dan 700 kilometre tepip buralara kadar geldim. Niye? Bu arkadaşımız sağ olsun bizim sözümüze itibar etti ve dediğimizi harfiyen yaptı. Biz de onun için ona desteğimizi yerinde göstermek ve beraber olduğumuzu bilmesi için yanına kadar kıvrım kıvrım bu görmüş olduğunuz dağ yolundan öyle sert yamaçlar, öyle sert virajlar var ki.